Aman aman ne parlattın, ne parlattın, püh, ne parlattın be.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur.
Aman yesinler. Ah da ranza geldi. Aha.
Ahmet!
Abi.
Ne yapıyorsun?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun be ya?
Vallahi gelene kadar ben de aynıydım. Sen yine buraya park ettin arabayı.
Ha evet abi, bizimkileri eve bıraktım da o bakımdan yani.
Ya ama olmuyor böyle Ahmet. Yeminle olmuyor bak. Tamam hadi. İşini gör ondan sonra git hadi tamam. Vallahi de bak bura benim dükkanın önü.
Güzel. E, burası da benim evimin önü Sami abi.
Yok bu değil artık senin evin önü. Sen taşındın. Burada mı oturuyorsun sen? Burada mı oturuyorsun?
Ya Sami abi bak aklıma ne geldi ya. Şu Çiçek Abbas filmi var ya. İlyas Salman'la Şener Şen hani şoför atışması yapıyorlar. Bir atışma yapsanız da kazanan park etse. Ha hem de biz biraz neşemizi bulsak. Ne diyorsunuz?
Hadi buradan. Bir yerden çıkardın. Ben öyle şeyler yapmam. Atışma atışma mıdır nedir? Ondan yapmam.
Haklısın Sami abi, ben olsam ben de yapmazdım.
Ha.
E, çünkü ben taksicilik yaptım. Benimle şoför atışmasına girmekten korkman son derece normal yani, bunu anlayışla karşılamam.
Aha da, aha da da, aha da, aha da da.
Ne dedin sen?
Taksicilik yaptım ya ben.
Evet.
Hani biraz e, o mevzulardan anlıyorum ya, benim de tabii ki şoför atışmasına giremezsin diyorum.
Ama sevsinler. Neden giremezmişim bakayım? Neden giremezmişim? Senin o araba kullanmışlığı kadar benim o minibüslere inip binmişliğim var. Nereden çıkardın?
Aha kapışma var kapışma. Cankuş fırla. Sinan, Bilal, Refik haber verin. Kaçırmayın lan koşun.
Ne oluyor lan orada?
Gel gel şoför atışması var.
Ha?
Çiçek Abbas'taki gibi. Park yeri için kapışıyorlar beyler.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Dün yolda görmüşler seni, dağıtmışsın şanzımanla freni.
Aha! Sevsinler. Sen vatan mı güneş, ben yollarda çilekeş. Vay Sami abiye bak bak.
Yollar gidişime, kızlar duruşuma hasta.
Oh, oh,
Hop hop.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli.
Vay! Aşk çekenin, yol gidenin.
Şoförün bahtı kara, muavinin gönlü yara.
O, o şimdi asker.
Bir sabah uykusuna, bir sana hastayım.
Bunu öyle edemezler. Yemezler.
<laughs> Sami abi teklemeye başladı ha.
Tamam aga ne oldu ya? Allah Allah şey kaldın, su kaynattın, devam devam bas gaza. Hadi orada.
Yaklaşma ne olursun, sollama pişman olursun. Gönlünde yer yoksa güzelim fark etmez. Ben ayakta da giderim.
Oo.
Vur hançeri göğsüme ama fazla derine inme. Çünkü orada sen varsın. Ağlamayı Ferdi'den, bağlamayı Orhan Baba'dan, haykırmayı İbo'dan, isyan etmeyi Müslüm'den, sevmeyi senden öğrendim be güzelim. Hayat bir sudur, iç iç kudur. Şoför dediler vermediler. Naber? Herkese benden çay. Sami'ye çay yok.
Ya Sami Aga.
Sami abi nereye ya?
Ba.
Tamam gel ben alıyorum abi. Sami abi.
Ya yere vurmasa bari ya.
Sami abi çekeceğim ben alıyorum tamam.
Sami abi.
Abi gelsene.
Sami abi. Aman abi.
Abi yavaş.
Sami abi.
Ya tamam alırız be abicim sen.
Beyler bu arada bir duyurum var çok önemli ha. Dikkat! Perşembe akşamı herkes benim kahvede toplanıyor tamam mı?
Sebep?
Hayırdır ne oluyor?
Ya susmuş öyle istedi ya. Vallahi heyecanım dorukta. Konuşacak galiba.
Allah Allah Allah.
Bir şarkı söyledi ama bilmiyorum konuşacak mı konuşmayacak mı.
İnşallah konuşur tamam mı? Herkes duydu değil mi lan? Hadi görüşürüz beyler.
Eyvallah. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Kolay gele.
Hadi bakayım.
Küstürdük Sami abi ya.
<laughs> Yok ya bir şey olmaz.
Helal olsun Ahmet abi. Helal olsun. Ben hayatımda kamyon minibüs edebiyatına bu kadar hakim bir adam görmedim.
E çok normal Niyazi. Sanayide çalıştık, taksicilik yaptık, muavinlik yaptık, tamircilik yaptık. Daha ne yapalım yani bu iş için?
Kazandığın her kuruşu da sonuna kadar hak ediyorsun abi. Döktürdün ya, döktürdün.
Ne yalaka çıktın sen ya. Sen ne yalaka çıktın sen bayağı yalaka çıktın sen ya. Allah Allah. Çok enteresan ya. Vallahi çok enteresan.
Merhaba Ergun.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi sen?
Ben de iyiyim. E, biliyor musun Ergun? Mezun oldum.
İyi. Bana mı oldun? Bana ne anlamadım yani.
Yani sadece paylaşmak istemiştim.
İyi yaptın sağ olasın.
Neyse, ben bir Nazlı'ya uğrayayım.
Bence de.
Ergun ne iş?
Efendim?
Ne iş?
Ne ne iş tanımıyorum ya. Ne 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 iş?
Aa, hiç tanımıyor gibi değildin Ergun Plak. Ya resmen ayaküstü flört ettin kızla. Ya ben hayatımda senin kadar duygusuz, senin kadar utanmaz, arlanmaz bir adam görmedim ya. Ya insan nişan attığı kızın abisinin gözü önünde yapmaz ya. Utan be, ayıp.
Lan halay başı. Bak senin o eğri ağzını iyice eğriltirim senin ağzını burnunu kırarım ben ha.
Hop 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 hop.
Ne diyorsun oğlum sen?
Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar.
Lan seni döve döve gezdiririm ben o dokuz köyü ya.
Ya ya bırak Ahmet abi, Ahmet abi bırak
Bak vallahi yeter bunun gevezeliği ya.
Niyazi!
gelsin, ne yapacaksa gelsin.
Niyazi!
Bu ne ya geldiğimden beri sürekli.
Oğlum beni kurma kendine bak.
Oğlum tamam.
Gebertirim seni ha.
Hadi pastaneye. Pastaneye. Hadi.
Bas git lan.
Tamam sen de hadi.
Halay başı.
Tamam mı oğlum? Ne var ki bu kadar kızacak? Bir şey yok yani.
Nasıl bir şey yok ya?
Basbayağı yok. Sen bağımsız bir adamsın oğlum. İstediğinle flört edersin, istediğinle evlenirsin. İstediğini yaparsın. Ne var yani?
Hasbinallah. Ahmet'im kurban olayım sen yapma ya. Sen benim kalbimin sahibinin Nazlı olduğunu bile bile.
Kes, kes. O cümle yarım kalsın. O cümle bir daha ağzından çıkmasın. Olan oldu, her şey bitti. Artık herkes kendi yoluna.